Herkese merhaba arkadaşlar. GTA 5 modlarının yeni bölümüyle daha tekrardan sizlerle birlikteyim. Bugünkü videomuzda Dark Riddle'ın kız çocuğunu kurtaracağız. Evet, erkek çocuğu zaten vardı. Bir bakalım ona. Bir önceki videomuzda Esrarengiz kasabadan Mabel ve Dipper gelmişti, dövmüştü bizi. Bakayım onu da burada mı? Ah, Tony, aslan evladım. Gel lan gel, kardeşini kurtaracağız. Kardeşini kurtaracağız. Haydi gidelim buradan. Çık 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 çık. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Normalde bunun kız kardeşi şurada okuyan bir tane okulda olması lazım. Biz de şimdilik gideceğiz, oraya bakacağız. Eğer orada değilse de kesinlikle biri kaçırmıştır. Kesinlikle biri kaçırmıştır. Kendisi daha küçük, anaokuluna gidiyor. Hatta bu erkek çocuktan da küçük arkadaşlar. Tony'den de küçük. Bakalım neler olacak. Şimdi gidince göreceğiz. Okula bir gidelim. İnşallah Baldi yoktur. Vallahi o Baldi var ya, Baldi. Okuldan ayrıldığı söyleniyordu. Şu arabayı bir çalalım. Şu arabayı bir çalalım. Baldi okuldan ayrıldığı söyleniyordu. İnşallah ayrılmıştır. İnşallah ayrılmıştır. Bu arada o Mabel ve Dipper'dan kesinlikle intikam alacağım. Kesinlikle intikam alacağım. Benden kaçışları yok. Anam bilsene Wilson, bilsene Wilson. Niye bana yardım etmiyorsun böyle? 2 saat bekletiyorsun beni bak. Allah Allah, dayak yedik zaten. Daha yeni dayak yedik. Buralardan hemen kaçmamız lazım. Buralardan hemen kaçmamız lazım. Şimdi o okula bir gidelim bakalım. Arkadaşlar oğlum araba dönmüyor. Vallahi araba dönmüyor. Çok kötü. Böyle araba olmaz olsun ya. Bu araba tamam güzel, böyle harika bir araba ama şekil şuku da ve dönüşleri biraz kötüymüş ve hızlı da gitmiyor çok o kadar. Bak bak ne kadar kötü dönüyor. Evet, orası benim Tony oğlumun okuduğu hem okul hem de kızımın okuduğu okul. Kızım nereden çıktı diye sorarsanız ben de bilmiyordum. Yeni yeni öğrendik arkadaşlar kızının olduğunu. Bakalım kızı nasılmış. Göreceğiz. Bu arada istediğiniz modlar varsa kesinlikle yorumlara yazmayı unutmayın. Onları da sizlerle beraber oynayıp çekmeye çalışacağım arkadaşlar. Sizlerin istediği modlara devam edeceğim. Şuradan dönelim. Anam anam, araba çok zor. Araba çok zor dönüyor ha. Vallahi çok zor dönüyor. Şöyle bakalım Wilson ne yapıyor? Wilson! Wilson, bir önceki videomuzda bize kafamızı kırdılar. Niye? Oğlum ya ben bu arabayı değiştireceğim ha. Allah, kaza yaptık. İyice mahvettik arabayı. İyice mahvettik. O dört kapılı güzel bir araba bulsam da alsam ama hiç dört kapılı güzel bir araba da yok ki ya. Yani şunu çalabilirim ha, bir dakika şunu bir çalayım. Ben bu arabayı beğenmedim. Lanet olsun böyle arabaya bak. Sana daha pahalısını bırakıp daha iyisini alacağım. Ver bakayım bunu. Ver bakayım. Sana daha pahalısını bıraktım. Git daha iyisini al oğlum. Bu araba tam benlik araba. Tam bir makam arabası gibi. Tam bir böyle buranın kralı gibi. Fenayım ha. Gerçekten fenayım. Mahmut abiyi de dövmüşler arkadaşlar. Dönüşte bir de Mahmut abiye uğrayacağız. Bunu unutturmayın bana. Mahmut abim, canım abim benim. Seni nasıl döverler ya? Şuradan gidebiliriz ya. Boş boşuna dönmeye gerek yok.
Şimdi neredeydi o okul ya? Okulu ben tam olarak yerini unuttum. Her zaman aha şurası mıydı? Oğlum orası Hogwarts'a benziyor lan. Harry Potter'ın okuluna benziyor. Yok orası değil. Heh, burası tamam. Geldik. Okula geldik arkadaşlar. Şimdi şuradan ben arabayla girerim. Hop. Oha, burada yarış yapalım. Burada yarış yapalım. Burası beden eğitimi dersleri için insanların yaptığı sporları kullandıkları, spor için kullandıkları bir şey burası. Pist. Parkur diyelim. Yanlış söyledim ya. Dur bakalım. Burası box ringi mi? Şunu merak ettim. Şunun üstünden atlayabilecek miyim? Durun bakalım. Oo, şunun üstünden atlayabilir miyim? Kesinlikle atlayamam. Kesinlikle atlayamam. Burası şunu bir denemek istiyorum. Hop hocam atladım vallahi. Dur bakayım, bir daha deneyeceğim, bir daha deneyeceğim. Allah güzel ha, vallahi güzel. Keşke burada da böyle güzel bir parkur görevi olsa da yapsaydık ya. Zil çalıyor. Zil çalıyor. Evet, herkes dışarıya çıksın. Herkes dışarıya çıksın. Teneffüs oldu. Teneffüs oldu. Bakalım herkes oturuyor bak. Herkes bahçeye çıkmış. Aferin size. Aferin size. Burası da aslında bir okul ha. Training center diyor. Burası da antrenman. Oğlum ben şu tarafa gitmedim lan. Durun bir gidelim bakalım. Bu tarafta bir şey falan var mı? Oo, burası. Oğlum bu arabalar ne? Bu arabalar ne? Çocuklar. Vallahi hepiniz zenginsiniz ha. Nasıl öğrenci lan bunlar? Hepsi zengin ya. Vallahi hepsi zengin arkadaşlar. Nasıl? Vallahi helal olsun. Vallahi helal olsun sizlere. Şimdi okulumuzun olduğu yere gireceğiz. Arkadaşım tamam, zil çalıyor anladık ya. Kaç kere çalacağınız bu zili? Evet, buradaki aynı kişiler satmaya devam ediyor. Şimdi ben okula girelim. Okula girelim. Selamun aleyküm. Evet, herkes dışarıya çıkmış. Kızım nerede? Bakayım burada mı? Benim kızım yok. Zaten iki tane sınıf var. Bu sınıf güvenlik bey, benim kızım nerede acaba? Söyler misiniz? Neden ne dedin bana? Ne dedin? Sus lan mı dedin? Sen kimsin lan? Sen kimsin? Bak oğlum, buralarda böyle 3 yaşlarında 4 yaşlarında bir tane kız olması lazım. Tanıyor musun? Tanıyor musun? Wilson amcan da bak kapıdan gelemedi ha. Manyak ha bu Wilson. Oğlum bir cevap verin lan. Bak sinirlendim. Kızım nerede? Kızımı gösterin bana. Kızımı istiyorum. Kızım nerede ya? Wilson. Wilson. Kızım yok. Kızım ortalıklarda yok. Burada mı lan? Aha Rod orada. Rod orada. Lan kapıyı açın. Kapıyı açın vallahi kafanızı kırarım. Kapıyı kilitlemiş orada, kızımı kesin ele geçirmiş. Kızımı orada saklıyor mu, ne yapıyor? Lan kapıyı aç. Lan bir dakika dur, ben o kapıyı açmasını bilirim. Ben o kapıyı açmasını bilirim arkadaşlar. At bir C4 buraya, al bakayım. Gel gel, kaç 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 kaç. Dikkat et dikkat et, kapıyı bombalayacağım, kapıyı bombalayacağım. Hop bombaladım. Kızım sen ne yapıyorsun burada? Benden kaçmaya mı çalışıyorsun? Benim küçük kızım yerini söyle. Anam Rod gelmiş tam. Lan sen o kapı açıldı çıktın deme ha Rod. Sen benim, gel bakayım sen de gel gel. Öğretmensin ama kızımın yerini söylemiyorsunuz. Bak burada Rod'u almışlar arkadaşlar. Hepsi birlikte çalışıyor. Kesin bunların hepsi birlikte çalışıyor. Gel buraya gel gel. Senin de ağzını burnunu kıracağım şimdi Rod. Seni burada döveceğiz. Küçük Tony aslan oğlum benim.
Büyüyünce aynı babana benze böyle. Al bakayım sen şunu Rod. Gel gel gel. Sen kimsin benim kızımı kaçırıyorsun? He? Sen kimsin benim kızımı kaçırıyorsun? Gel bakayım. Al bak. Ana. Bak orada da hala baksınlar. Orada da hala baksınlar. Lan oğlum beni dövüyor Wilson. Bir el atsana. Bu Wilson'a var ya çok ayar olmaya başladım. Ben senin oğluna kızına böyle mi yapıyordum he? Ben senin oğluna kızına vur şuna. Döv bunu, döv döv döv. Döv Rod'u, döv. Döv Rod'u. Kafasını kırdığımının. Kafasını kırdığımının. Ağzını burnunu kırdığımının. Poposuna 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 vurun. Vurun. Tamam. Ölmedi lan. Ölmedi. Kesinlikle ölmedi. Gel gel gel. Gel gel gel. Böyle gel. Böyle gel. Böyle gel. Aha, yumruğu yedi. Yumruğu yedi. Bunu da al. Bunu da al. Bunu da al. Bir dakika. Nerede o? Ver, ben bunu bir bağlayayım. Ben bunu bir bağlayayım. Ben bunu bir bağlayayım. Seninle çok kötü şeyler yapacağım. Seninle çok kötü şeyler. Ana, bir şey olmadı lan buna. Oğlum bak, seni bağlamadım mı ben? Seni ben bağlamadım mı? He? Seni ben bağlama. Nereye gitti lan şeyler? Aa, işim bitti değil mi şimdi? He, işim bitti değil mi? İşim bitti. Tamam. Küçük kızım nerede? Küçük kızıma bakmak istiyorum. Küçük kızım nerede? Ha, nerede kızım? Nerede kızım? Anam. Aha arkadaşlar, işte küçük kızım burada. Küçük kızım. Bunun ismi ne olsun arkadaşlar? Kesinlikle yorumlara yazmayı unutmayın. Dark Riddle'ın oğlunun ismini ben koymuştum, Tony. Kızın ismini de siz koyun. Haydi buradan çıkalım. Haydi buradan çıkalım. Gel kızım. Tamam. Evet, oğlan burada, kız nerede? Lan kızı al ya oğlum, kızı alıp gelsene evlat. Heh, geldi sonunda. Haydi gidelim buradan. Haydi gidelim, kaçalım ya. Böyle iş olmaz olsun. Oo, şu turuncu arabayı alıp kaçarız. Şu turuncuyu alıp kaçarız. Mahmut abiye de uğrayacaktık arkadaşlar. Mahmut abiye de hemen bir uğrayalım. Mahmutcuğum şurası. Mahmut'u unutmam. Mahmut'u severim. Ona da bir şeyler olmuş. Hatta yeni kızımızı da ona bir tanıştıralım değil mi? Kızımızı tanıştırmadan olmaz. Benim bakayım. Wilson sen de atla. Atla bakayım. Helal olsun sana. Helal olsun sana Wilson. Seninle bunları sonra görüşeceğiz. Merak etme. Dark Riddle kardeşi Wilson'la dövüşecek. Merak etmeyin. Merak etmeyin. Bu da yakında gelir. Manyak ya, hiç bana yardım etmiyor. Gerçekten bana yardım etmiyor. Öyle bakıyordu, gördünüz mü? Ben Rod'a vururken Tony ile beraber o da arkadan izliyor ya. Ben gideyim de şu Mahmut abinin yanında kızıma bir çikolata alayım. Çikolata alayım, şeker alayım. Bir daha okula göndermeyeceğim seni. Başka okula göndereceğim, merak etme. Baldi oradan kaçmış, Rod'u almışlar bu sefer de. Bu ne iştir anlamadım. Şimdi bakalım, oradaki benzin istasyonu falan havaya uçmuştu. Tamir etmişler herhalde ya. Mahmut abinin benzini zaten günde 10 kere havaya uçmadan durmuyor. Orayı tamir etmiştir. Oradan da o ne lan? He. Ben de diyorum o evin içine nasıl giriliyor öyle. Meğerse şeymiş. Otoparkmış. Otoparkmış. Tamam. Mahmut abinin olduğu yere geldik. Burası genellikle birazcık şeydir. Bazen burada çete üyeleri de oluyor. Ama sıkıntı yok. İşte bu kadar. Şimdi Mahmut abinin olduğu yere geldik. Arabamızı park edelim güzel. Park ettim. Mahmutcuğum. Mahmutcuğum. Nasılsın dostum? Sana bak kimi getirdim, kimi? Küçük kızım. Yeni küçük kızım. Bak şuna bir şeker ver bakalım. <laughs> İşte bu. Bu videomuzun burada sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Ekrana çıkan diğer tıklayabilirsiniz. Çok güzel videolar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.